Evet, öncelikle <clears throat> hepinize merhaba diyorum arkadaşlar. Ben Emir Sina Rakipoğlu ve bugün sizinle 3. videomu çekiyorum. Mount Blade Warband nasıl diyorsanız artık, geçen videoda da söylemiştim. Nasıl diyorsanız Warband falan. Ona nasıl mod yükleneceğini göstereceğim. Ve zaten 4. videomda da o yüklediğim modla oynayacağım. Osmanlı senaryosu modunu ben indirdim. Şimdi onu nasıl oynayabileceğimi göstereceğim. Ben daha önce o modu çalıştırdım. Öncelikle şu Mount Blade indirdiğimiz klasöre sağ tıklayıp dosyaları buraya çıkart diyelim. Şifre parolamızı girelim. Full oyundan indirdiğim için www.fulloyun.com reklam yapmak gibi olmasın ama oradan indirdiğim için şifremi isterseniz o yani. Şöyle bir klasör geldi. Mount Blade işte Warband falan. Bunun sıkıştırılmışın içindekileri buraya koyduk rahatlasınlar diye. Oyunumuza sağ tıklıyoruz. Özellikler diyoruz. Dosya konumunu aç diyoruz. Tamam. Burada modules diye bir şey var. Bu videoyu da 8 abonem olduğu için çekiyorum arkadaşlar. Neredeyse 10'a yaklaştığı için çekiyorum. Modules'e giriyoruz. Gördüğünüz gibi ben buraya atmıştım. Atmamış gibi yapayım şimdi. Hatta şöyle yapayım. Sileyim. Buradan atayım geri dönüşüme. Evet. Şöyle şuradan da sileyim. Evet, dosyamız. Siz açtığınızda direkt buraya atarsanız da olabilir. Ben de bu dosyaya atmam lazım gerekiyor. Bu dosyaya atıyorum. Osmanlı senaryosu. Hemen oyunuma giriyorum. Mount Blade Warband. Basıyorum. Gördüğünüz gibi sizde burada bir şey çıkacaktır. Onun üstüne kutuya basın. KTO. Mount Blade oyna diyorsunuz ve oyununuza başlıyorsunuz. Oyuna şimdi başlamayacağım. Diğer videomda görüşürüz. Görüşmek üzere. Ben Emir Sina Rakipoğlu. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.